Fire gun, all we need is somebody to lean on.
Bugün sizlerle Minecraft Survival serimizin 9. bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar çevreyi düzenleyeceğiz. Arkadaşlar şurada bir sürü boş yer, bir sürü dağınık dağınık yerler var. Bunları hemen bitirmemiz lazım. Bunun için şimdi kullanmıyorum arkadaşlar. Hemen lazım arkadaşlar. Biraz oyun sesini kısayım yani. Gelmedi arkadaşlar. Müzik bir dakika, video, müzik vesaire, müzik bizim açık mı? Ana ses açık. Müzik nerede? Müzik. Müzik full kapalı, tamamdır. Blokları biraz daha düşüreyim. 97 kalsın yani. Şu an iyi arkadaşlar. Şunları kazalım. Şöyle bayağı bir boş alan var bizde. Boş alan demişim arkadaşlar. Şurayı bir kapatalım ilk önce. 7, 7, 7'de. Şurayı hemen kapatalım. Masum kapayım. Bir sürü boş alanlar var. Bunları kapatmam lazım arkadaşlar. İlk önce dolduracak yerleri dolduralım. Şimdi su gibi bir yer vardı. Orayı doldurmak istiyordum ben. Yani şurayı bir dolduralım biz ya. Ama bir çıkabilirsem tabii ki de. Güzel olacak. Tamam, şunu şöyle kapatacağım. Bir dakika ya, altındaki şey o kadar kötü ki masum. Hadi. Şunu hemen şunları koyalım arkadaşlar. Şöyle sesim az geliyorsa pardon arkadaşlar. Şöyle bu arada bitti 64. Şunu alayım hemen bir. Bayağı elimde bir sürü kum var arkadaşlar. Bu kumları bölümde kullanacağız da kullanacağım. Şunları hemen şöyle kapatalım ve şöyle kapatalım. Arkadaşlar ses geliyorsa pardon arkadaşlar. Hemen şunları kapatalım. Şunları hemen kapatıyorum arkadaşlar. Koyuyoruz hemen arkadaşlar. Dur ya, ne oluyor? Şunu hemen kapatmamız lazım. Arkadaşlar bu bölüm böyle geçecek. Çevreyi düzenlememiz lazım. Çünkü bayağı bir açık yerler var yani. Bunları kapatmamız lazım. Olmadı böyle. Bunu şöyle yapacağız. Arkadaşlar ben bir video durup geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şurayı kapatalım şöyle. Şöyle bayağı boş yerler var. Buraları kapatmamız lazım. Hemen şuraları kapatalım. Tamamdır. Suyu falan yeri kapattık. Şurada bir yerden var. Yani orası başka bir şey. Arkadaşlar şimdi şuraları bayağı, şu değirmenin şuraya geçerken bayağı bir zorlanıyoruz. Şuraları hemen bir kazalım.
Kazalım. Kas kas kas. Şimdi şu kapıdan geçerken kötü oluyor aslında. Ama şu an şuraları düzenlemişiz. Buraları iyi. Şuraları kazalım hemen be. Evet, ya şuraları kazmamız lazım. Bayağı bir yerler var şuralarda. Şuralarda hemen bir kazmamız lazım acilen. Hemen kazalım şuraları. Tamamdır. Buraya kadar iyi şu an. Hemen şuraları kazalım arkadaşlar. Biraz oyunun sesini kısayım ben de. Dur, şurayı kapatalım hemen. Arkadaşlar bu bölüm böyle geçecek. Dediğim gibi 6'daydı. Hemen şuraları kazalım. Hadi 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 hadi. Arkadaşlar böyle çevre düzenleyeceğiz yani. Böyle. Bir 4 gündür mü 3 gündür mü 3-4 gündür video yapmıyordum arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda 176 aboneyiz. Teşekkür ederim yani. 200 aboneye yaklaşıyoruz. 180 aboneye yaklaştık. Sizler sayesinde büyüyorum arkadaşlar. Bu videoda arkadaşlar like atmayı unutmayın arkadaşlar. Like atarsanız beni çok mutlu edersiniz gerçekten de. Kazalım hemen de şurada boşluk oluşmuş. Hemen şunu ikiye alalım. Şurayı kapatalım. Yani şu kumları alalım. Bayağı bir kumumuz olacak arkadaşlar bölüm. Bizim gerçekten biraz odun ve taşa da bayağı bir ihtiyacımız var arkadaşlar. Hemen şunları kazanmamız lazım. Kas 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 kas. Küremiz de bitecek az sonra. Bugün tüm şubeyi kapattım arkadaşlar. Yani öyle. Hemen şurada kazalım. Yemin şuralarını kazmak istiyorum full. Nereye kadar kazacağız ben de bilmiyorum tam olarak. Yani tamamdır, şurası şu an iyi oldu. Nerede bu? Arkadaşlar videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Hemen şuraya kazalım. Benim parlaklık iyi mi şu an, bir bakayım ya ayarlar. Video seçenekler miydi? Parlaklık. Oo, parlaklık bayağı bir kötüymüş ya. Parlak yap ya. Şunu. Oo, iyi oldu lan. Parlaklık kapalıymış. Neden kötü böyle gözüküyor falan diyordum. Biraz içimiz açılsın ya parlaklıktan dolayı. Hiç parlak değilmiş arkadaşlar. Şunları kapatalım. Kapatalım. Şöyle bizim bir sulu bir alan, su gibi bir yerimiz varsa böyle büyük. Ben video dışında bakacağım yani, araştıracağım biraz daha çevreyi. Çevreyi tam olarak bilmiyorum, bu arada küreğimi attım nedense. Dur lan. Dur lan. Şöyle başka ne öneriyorsanız bana söyleyin arkadaşlar. 6'yı alalım, şunları hemen kazalım. Kas kas kas.
Tamam, şu an burası iyi oldu arkadaşlar. Şuraları çok fazla ellemek istemiyorum. Şurada bir suluk bir alan var. Orası kalsın. Dur. Mouse ne oldu? Mouse ha. Bir anlık kafayı yedi yine. Ben de anlamıyorum. Neden böyle oluyor ben de anlamış değilim arkadaşlar hala. Şunları şuralara kazalım. Şunları hemen kazdık. Bir dakika. Şunun altını kazalım ya. Ben şuraları değiştirmemiş miyim? Dur. 2. 6 dedi küreğimiz. Ben şuraları tatlılar falan bir şeyler koymamış mıyım ya? Şuraları hemen düzeltelim ya. Allah Allah. Ah. Tatlı var mı şu an bizim üzerimizde? Varmış, 56 tane varmış. Bir alalım hemen. Bir al şunu. Hemen şuraya bir tatlılar koyalım ya. Dur, değirmen şeyinden de geçemedim ki. Şöyle hemen şu tatlıları koyalım. Bir dakika, başka bir yerde böyle başlanan bir yer var mı? Bakalım hemen. Hayır, şu an bir şey yok. Şurada bir şey yok. Tamamdır. Baktık şu çevreyi hemen. Dur hemen şunu da kazalım. Şu an videomuz kaç dakika olduğunu göremiyorum. Aslında bakarız arkadaşlar. Bakarım ben. Dur lan, neden kazıyor? Ben şuraya kazalım. Şurayı da kazsak mı ki ya? Bakayım başka neler var. Şöyle. Ha, şu evin geçti şuralar çok kötü. Şuraları hemen düzenlememiz lazım ama küreğimiz bitecek. Ve kırıldı hemen. Hemen evimize girelim. Girelim ve kendimize bir tane kürek yapalım arkadaşlar. Bu oyun keşfi kapattım arkadaşlar. Ben neden kapattım ben de bilmiyorum. Şunu hemen koy. Bir tane kürek yapalım. Kendimize demir kürek yapalım. 6 daha küreğimiz şu an. Hadi. Şu evimizin etrafını düzenlememiz lazım ya. Dur lan oralar. Ben şurayı da kapatmadım. Şurayı da kapatalım, bir blok koyalım. Tamamdır, şimdi oldu. 6'da kürek, 6'ya alalım hemen şunu. Hemen şuraları kazalım. Şurası çok dar ya. Gerçekten çok dar arkadaşlar. İçimi çok kötü duruyor gerçekten de. Şekilsiz falan böyle simetrisiz çok kötü. Şuralar. Hemen kazmamız lazım şunları. Kaz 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 kaz. Hadi hemen hemen arkadaşlar, sesler gelirse pardon arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoya like atmayı unutmayın ve ne görüşlerinizi bildirin arkadaşlar yorumlarda. Neler başka yapabilirim videoda. Başka ne oyunlar çekmemizi istiyorsanız arkadaşlar yorumlara yazın. Gerçekten başka bir seriye başlamak istiyorum ama ne çekeceğim ben bilmiyorum. Sizin görüşlerinize göre gideceğim. Minecraft'ta çekeceğim zaten. Minecraft'tan başka ne oyunlar çekebilirim? Yani tamam, şu an sırf Minecraft üzerinden gidiyor. Başka bir şey çekemiyorum. Bir online kapatı bastım bir ara. Yani başka ne atabilirim arkadaşlar video? Hemen söylerseniz sevinirim. Şunu hemen kazalım. Şuraları kapatalım hemen. Şuralar çok kötü duruyor ya. Kapatalım mı? Ha şurada sulu bir yer bulduk, tamamdır. Öyle kapatmayacağım. Allah'ım ya, ona ne oluyor öyle?
Şuradan zıplayalım bir. Hı, tamam, şuraya koyalım. Şurayı hemen kapatalım arkadaşlar. Sonra ben bir durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi. Dur bakayım ya. Şurayı kazacağız zaten. Şu an. Dur lan, ne oluyor? Şurayı kapatalım ya. Şurası çok kötü duruyor ya. Ne oldu taraf? Hemen şöyle koyalım. Bir kapatmak istiyorum ve aynı dengede tutmak istiyorum. Tek suyu. Şey zaten çok da fazla gerek. Şu zaten şurası var. Şurayı güzel bir şekilde kullanacağım arkadaşlar. Hemen şunu koyalım. Koyabilirsem tabii. Koyamadım yine. Şöyle, hadi hadi az kaldı suyun kapanmasına. Şöyle burada videomuzda 9 dakika olmuştu en son. Şu an kaç dakika olduğunu bilmiyorum. Lan koysana, koyamadım. Çıkmam lazım şuradan hemen bir. Böyle koyayım. Of. Şunu hemen kaldır. Kum bitti. 4'ü al şunu. Dur işte. Yanlış yaptım. Hemen koyalım. Koyalım hemen şunları. Koy. Koyalım. Koy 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 koy. Şurayı da kapattık artık neredeyse. Ne kadar uzun sürdü şurayı kapatmak. Şu çevre düzenlemeleri arada bir yapacağız arkadaşlar yine. Yani tam da düzelmedi yani çevre yani. Böyle kazaz yani. Ne kazalım hemen. Çok gereksiz duruyorlar ya bana göre. Sevmiyorum bunları. Kaz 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 kaz. Kaz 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 kaz. Su vardı işte, kapattık az önce ama dur. Evet, hemen kazalım şuraları. Şuralar çok gereksiz. Böyle kapatmamız lazım acilen. Şuraları arkadaşlar böyle çevre düzenledik yani arkadaşlar şu an. Şöyle kazalım hemen. Hop, bir anda açıldı lan etraf. Etraf bayağı bir açıldı. Kas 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 kas. Toplayalım hemen. Etraf açıldı arkadaşlar yani. Yani güzel oldu.
Bayağı da kumumuz, toprak doldu yani arkadaşlar. Bayağı bir oldu toprağımız. Kaç tek bilmiyorum. Sonra yerleştireceğim yani. Arkadaşlar hemen nerede? Şunu hemen şuraya alalım. Daha kazalım mı? Şuraya da kazalım. 6'yı da alalım şuna. Kaz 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 kaz. Tamamdır. Kazdır şunları da hemen. Şöyle hemen bu neydi? Şunu alalım. 6'yı alalım şunu. Şöyle hemen kazalım. Çok da fazla kazmayacağım artık. Tamam, şu evin üzerinde güzelce bir açıldı yani. Çok iyi oldu. Evin önünün açılması çok iyi oldu. Şuralarda da fazlalıklar var. Onları kazalım. Şunu hemen kaldırmak istiyorum. Bu çok kötü. Yani dışarıdan sesler gelirse pardon arkadaşlar. TNT bağlamış olsa buraya patlatacağım direkt. Bir işte ya. Çok kötü. 2 de şunu hemen kaldır. 6 al şunu. Hemen 2. 6. Kürek 6 da artık ezberledik yani. O derece yani arkadaşlar. Hemen şöyle kazalım. Şurayı da bitirdim. Şurayı da kazdım arkadaşlar. Videoyu bitireceğim yani arkadaşlar. Şurada da bir yok edelim. Hadi 2'deydi. Şunu hemen koy. 6'daydı. Şunu da hemen koyalım. Hadi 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 hadi. Of ya, kürek bitti ya. Tüh, kürek bitti. Hemen evden yapıp da gelelim. Evet arkadaşlar, videomuz böyle devam ediyor yani şu an. Ne yap şimdi, kürek yapacağız zannediyorum kendimize. Nerede bu? Bir tane çubuk kalmış zaten. Dur şunu üç. Bayağı bir stek kum var ya. Bunlarla ne yapacağız biz bu kadar? Ama gidelim ve şurayı da hemen bitirelim. Neredeydi orası? Şurasıydı. Çok kötü duruyor ya burası öyle. Şurayı kaldıralım ya. Çok kötü duruyor. Çok kötü duruyor. Kaldır. Demir kürek güzel, iyi ya arkadaşlar. Gerçekten çok iyi. Ama neden kazdı ya şurayı? Neden kazdım ben buraları? 6. Şunlar ne işi var burada? Bunlar doğada duramaz ya. Toprak olacak oralar. Toprağa kalmamız lazım hemen. Hadi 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 hadi. Taşın ne işi var yani şu an burada? Burayı toprak yapacağız yani şimdi. Tamamdır. Kazmamız kaçtı bize yanında. Bunları hemen kaz. Ha, çok kötü duruyor burada. Arkadaşlar buradan şimdi ikiye alalım. Ve burada bitiriyorum arkadaşlar videoyu. Bayağı bir çevremiz değişti yani. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz, bildirim ve yorumlarda yazın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar.